Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar, Aralık iki bin yirmi bir yılının gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. Yılın son güneş tutulması dört Aralık'ta Yay burcunun on iki derecesinde güçlü bir yeni ay var, güçlü bir güneş tutulması. Sizin beşinci ev konularınızla ilgili keyifli, hoş bir yenilik mevcut. Vedik sistemde Jyestha Nakshatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Şimdi bunların hepsi ne demek? Eğer uzun soluklu gebelik düşünüyor iseniz bu yeni bir gebelik için büyük bir haberci diyebilirim. Yeni bir çocuk sahibi olmak, çocuklarla ilgili hali hazırdaki mevcut çocuklarınızın hayatıyla ilgili yeni sayfalar, yeni gelişmeler, güzel, keyifli, hoş, güçlü bir yeni ayı gösteriyor. Bununla birlikte uzun soluklu bekar bireyler için işte aşk geliyor ama bu geliş böyle uzun soluklu. Çünkü bu e, ikizler yay ekseninde kadersel düğümlerin son yeni ayı. O yüzden uzun soluklu, yani son dokunuş gibi düşünebilirsiniz. Bu gönül ilişkisi uzun soluklu olma ihtimali çok yüksek. Bununla birlikte biraz geçmişten gelen biri, böyle yepyeni biri değil. Geçmişte böyle belki konuştuğunuz bir şeyler oldu olacak derken hani bitti. E, ya da böyle tam e, kendinizi ifade edemediniz ya da karşı taraf kendisini ifade edemedi. Her neyse böyle geçmişteki o birey artık böyle net bir şekilde sizinle uzun soluklu bir ilişkinin böyle ilk e, adımını gözlemliyor olacaksınız. Bu çok yüksek olasılıklı bir yeni ay ve dediğim gibi geçmişle ilişkili hiç tanımadığınız biri değil yani. Geçmişten tanıdığınız, işte belki üniversite hayatında, belki mahallede, belki böyle çevrenizdeki bir yerlerde bir şekilde iletişimde olduğunuz bir birey, bir gönül ilişkisi hayatınıza geliyor. Belki böyle geçmişte bitti bir şeyler, işte bunlar tekrardan yeşermesi ama bunlar güçlü bir yenilik, güçlü bir yeşerme. Hayatınızla ilgili uzun soluklu bir döngüyü gösteriyor ve bu konularla ilgili bir yeniliğiniz mevcut. İkinci olarak burası borsa ve spekülatif yatırımlarla ilgileniyor iseniz rutinlerinize yeni bir işte eğitim programı olabilir ya da bu alanlarla ilgili daha böyle yeni yeni bilmediğiniz, hiç vakıf olmadığınız bir takım konular ve gündemleri hayatınıza dahil etme ihtimaliniz de var. İşte böyle kripto paralarla ilgileniyorsunuzdur, yeni bir şey öğrenmişsinizdir, bu konularla ilgili dahil etme olabilir. Bu konular ve temalarla ilgili bir yeniliği gösteriyor. Sonrasında on üç Aralık'ta Mars da buraya gelmiş olacak. Şimdi bizim bu bahsetmiş olduğum alanların tamamı ile ilgili harekete geçmemiz, aksiyon almamız biraz on üç Aralık'a kalıyor. Çünkü Mars'ın buraya gelmiş olması bizim artık bu konuyla ilgili böyle bir yenilikler geldi, seçenekler geldi, artık böyle konuşuyoruz vesaire. Hani böyle tam oldu dediğimiz zaman dilimi on üç Aralık ve sonrasında. Çünkü Mars bizi artık o zaman da böyle harekete geçirecek. Muhtemel ki hani böyle e, aksiyon aldığımız bu konularla ilgili bir takım böyle hamlelerimiz oluyor. Belki görüşüyoruz, belki hani e, bir takım işte gebelik düşünüyor iseniz çocuğunuza bak, e, tedavisine bakmak için e, hekime gidiyorsunuz vesaire gibi. Böyle bir ultrasona girmek istiyorsunuz gibi. Bu tip etkilerin tamamını oluşturan bir yenilik.
Ve dediğim gibi aksiyon almanız biraz gecikse de çünkü tutulmalar zaten bir sonraki tutulmaya kadar etkilerini gözlemliyor olursunuz. Ama böyle Mars'ın buraya gelmiş olması biraz erken gözlemleme ihtimalinizi gösteriyor on üç Aralık ve takip eden zaman diliminde. Sonrasında on dokuz Aralık'ta İkizler Burcu'nun yirmi yedi derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Vedik sistemde Mrigasira, Batı sisteminde Betelgeuse sabit yıldızına denk gelen bir derecede bir dolunay. Bu on birinci ev konularınızla ilgili olacak bu kapanış, arkadaşlıklar, uzun soluklu böyle keyifli, hoş muhabbetler yaptığınız insanlardan birileriyle yolları ayırıyorsunuz. Belki de böyle sosyal çevreniz değişiyor, arkadaşlıklarınız değişiyor. Burası hayaller, umutlar, isteklerdir. Hayatınızla ilgili böyle istek ve hayal kurduğunuz bir konu değişip artık böyle bambaşka bir konuya dahil olma ihtimaliniz de mevcut. Hayallerle ilgili bir neticelenme etkisi, örneğin böyle bir gönül ilişkisini hayal ediyor iseniz işte ayın başındaki o yenilik, sonrasında burada böyle bir hayali kapatıyorsunuz, hallediyorsunuz. Belki böyle işte söz, nişan, düğün gibi böyle bir takım girişimleriniz oluyor. Bunlarla ilgili somut adım atmak adına bir etkiyi de gösteriyor aslında bu neticelenme etkisi. Çünkü burası hayallerin evidir. Bir hayalin artık neticesi. Bu çok olumlu çünkü şans, kısmet, bereketle ilgili böyle keyifli bir sabit yıldızda gerçekleşiyor. Tek bir negatif yanı şudur, biraz böyle ikilemde kalma ihtimalinizi gösterir. İşte bir şey yapıyorum ama hani örneğin bir, bu arkadaşı çıkartıyorum hayatımdan ama hani doğru mu yapıyorum, iyi mi değil mi? Halbuki bu çok iyi, şanslı. Ya da bir hayalinizle ilgili bir neticelenme etkisi var. İşte o gönül ilişkisi içerisinde olduğunuz insanla daha ciddi adımlar atıyorsunuz. Bir takım konular ve gündemleri hallediyorsunuz. Hani yine aynı sorunları yaşar mıyım, olur mu olmaz mı gibi böyle bir ikilemde kalma ihtimaliniz var. Ama tekrar belirteyim, bu derece çok olumlu kabul ediliyor. Ee, özellikle Batı sistemindeki e, sabit yıldızı e, bu derece böyle şanslı, kısmetli, olumlu. Zenginlik, onur, talihle ilişkili kabul ediliyor. Dediğim gibi her ne yapıyor iseniz e, olumlu açıkçası bu kapanış etkisi. Sonrasında bu e, on dokuz Aralık günü Venüs gerilemeye başlayacak. Venüs'ün geri hareketi her zaman böyle söylediğimiz gibi biraz e, gönül ilişkileri, ikili ilişkilerle ilgili biraz kendimizi ifade etmek konusunda zorluk yaşasak da e, sizin için çok olumsuz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gönül ilişkilerinden ziyade e, bu biraz iş hayatı, iş arkadaşlıklarıyla ilişkileri biraz böyle etkileyecekmiş gibi gözüküyor. İş ortamınızda aynı iş, iş bölümünü yaptığınız insanlar, iş arkadaşlıkları, iş ilişkilerinde biraz böyle gerginlikler yaşama ihtimaliniz var. Böyle hali hazırdaki pozisyonunuzla ilgili böyle biraz değişimler olma ihtimali var. Venüs böyle pozisyonlarınızla ilgili iş başlığı altında ve geçmişteki bir takım durumları tekrardan önünüze seçenek seçenek olarak getirme ihtimalini de gösterir. İşte bir koltuk söylenmiştir, işte bir makam, bir mevki, bir statü, bir ünvan. Bununla ilgili böyle geçmişle ilişkili, çünkü geri harekette bir gezegen geçmişteki o konuları getirir. Bir iş arkadaşınızla örneğin bir sorun da getirmesi dahildir. Hani bir e, sorun başlığı altında bir pürüzlü bir durum tekrardan önünüze geliyor olma ihtimali de var. Ama dediğim gibi Venüs'ün geri hareketi E, bu geçmişle ilişkili iş arkadaşlıklarına biraz pürüz oluşturacak ama gönül ilişkileri konusunda bu kadar zorlayıcı bir etki oluşturacağını düşünmüyorum sizin için. E, ama sonuçta Venüs ikili ilişkilerin gezegeni olduğu için yine de siz bir tık daha dikkatli olun. E, Ocak e, ayına kadar, ocağın hatta sonuna kadar, Şubat ayına kadar Venüs geri hareketli olacağı için böyle resmi anlamda bir takım adımlarda atmayın. Zaten böyle gönül ilişkileri adına yoğun bir ay. Yani böyle ola ki hani bir an böyle evlenelim ya da işte hemen söz nişan olsun. Evet, bunu konuşun, iletişimde olun, belki böyle birilerini tanıştırmak falan adına olumludur. Ama resmi olarak bir adım atmak adına beklemekte fayda var sizin için. Sonrasında yirmi dört Aralık'ta Satürn-Uranüs karesi olacak. Satürn ve Uranüs bu yıl boyunca aslında iki defa daha kare açıyı böyle denk geldiler. Ancak bu son yılın son kare açısı evlilik ortaklıklarınız, ikili ilişkileriniz, her türlü böyle e, evrak belge imzalayarak yapılan işlerdir. İşte evliliktir, ortaklıktır. Bunların hepsi bu evin konusuna dahildir ama böyle imzalanan şeylerdir. İmzalanıp artık bir tık ötesine geçirilmiş alanlardır. Bu konularla ilgili bir takım pürüzler ve zorlayıcı etkiler oluşturuyor. Kare açılar bir şeyler böyle içimizde birikmiştir ve artık bizi tetikliyordur. Sürekli böyle e, konuş, hallet, e, bir itici güçmüş gibi böyle patlamaya hazır bir itici güçmüş gibi düşünebilirsiniz. Ancak harekete geçirir kare açılar. E, o yüzden bu zaman diliminde e, evliliğinizle ilgili evli bireyler için, evliliğinizle ilgili böyle içinize attığınız, beklettiğiniz, böyle bir şekilde biriktirdiğiniz konularla ilgili artık böyle konuşuyorsunuz. Her ne ise iletişime döküyorsunuz. Burada diğer bir konu da şu. Böyle geçmişteki bir takım evlilikle ilgili, ortaklıklarla ilgili pürüzler oldu. Yıl boyunca zaten bu sürekli tetiklendi bu kare açı. Ama bu son tetiklenmesi biraz daha belirgin. Ve geçmişte evliliğinizle ilgili bir takım, bir takım böyle pürüzler, sorunlar oldu. Bunları iletişime dökerken ya da bunları çözüm yolu buluş şeklinizde biraz böyle e, saldırgan, biraz daha böyle yırtıcı, daha e, konular çözüm odaklı değil ama böyle içimizdekileri kusma etkisiyle bir e, iletişimde böyle bir e, aksiyon almanız bu şekilde olma ihtimalini gösteriyor. O yüzden böyle Satürn zaten evlilik evinde biraz evlilikle ilgili sizi zorlayacaktır. Daha disiplinli o konuyu ele almanız adına aslında size daha yalın bir bakış açısı, daha böyle makul bir seviyede hareket etmek adına biraz sizi zorlasa da iki bin yirmi iki yılı boyunca da bu şekilde devam edecek. E, o yüzden böyle en makul seviyeye bir şekilde sizi oldurtacaktır. Burada böyle biraz daha olgun e, hamleler yapmakta fayda var. Uranüs kriz ve sürprizli bir durumları ifade ettiği için böyle krizli bir şekilde işte böyle küçük bir şey olmuştur. Hani siz zaten dolmuşsunuzdur, artık içinizde bir şeyler birikmiştir. Hemen bunları e, böyle fevri bir şekilde iletişime dökme ihtimalinizi de gösteriyor. Ortaklıkları da çok dikkat, böyle sadece evlilik değil, ortaklıklar da bu e, eksende ve kağıt üzerinde imzalanmış, artık böyle ortak payda bir iş yürütüyor iseniz buradaki konular da buraya dahildir. Bu konularla ilgili de yine biraz böyle krizli, E, içinize beklettiğiniz konuları iletişime dökmekte çok zorlayıcı bir tutumda olma ihtimalinizi gösteriyor. Açıkçası kontrollü ve dikkatli olmakta fayda var. Sonrasında yirmi üç Aralık'ta bir de kadersel düğümler artık Boğa Akrep eksenine gelmiş olacak. iki bin yirmi iki yılının genel gündeminde böyle Boğa ve Akrep eksenindeki tutulmalar belirliyor olacak. O yüzden bununla ilgili ayrı bir video çok detaylı bir şekilde yayınlamış olacağım. Şimdi sadece burada bahsetmek istedim. Bu hafta içerisinde zaten bu kadersel düğümlerin hangi alanlarda size ne tip etkileri olacak, özellikle yönelmeniz gereken konular ve temalar nelerdir o videomda bulacaksınız. Sonrasında yirmi dokuz Aralık'ta Jüpiter Balık burcuna gelmiş olacak. Jüpiter'in bu balık transiti her birimizin hayatıyla ilgili çok keyifli, hoş, kısmetli, e, özellikle iki bin yirmi iki yılının on bir Mayıs'a kadarki zaman dilimini böyle hepimizi bir, bir yerlerde bereketlendirecek. Size olan etkilerini çok detaylı bir şekilde yine kanalımda bir videoda e, yayınladım. O videoya giderek izleyebilirsiniz. Jüpiter Balık burcu transiti e, sizin e, özellikle böyle para, finansla ilgili konularda e, böyle birçok e, keyifli, hoş, parayı, finansı kendi hanenize dahil edeceğiniz alanları gösteriyor. Dediğim gibi çok detaylar o videoda zaten mevcut. Genel etkileriyle bu şekildeydi Aralık ayı. Sizin için ebced değer hesaplamalarında Yasani esması çıkmış, iki yüz on iki defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.